Evet, şu an yük treni geliyor. Şükürler olsun. Çekebileceğim bunu. Çünkü daha dün, ya daha dün demeyeyim, bugün gördüm ama çok uzakta ve direkt gitti beklemeden. Bekleseydi çekebilirdim, 24 binlikti. Ama şey olmadı. Bari dedim ki iki tane yük treni var bugün. Biliyordum, çalışan söylemişti bir tane. Ona buradan teşekkür ederim. İşte iki tane tren var dedi. Bir tanesi 5'te dedi. 5'te zaten gördüm. 24 binlikti. Yoldayken hatta arıza yapmış. Sağlıkta. Şey işte. İşte onu gördüm ama çekemedim. Zaten çekseydim yetişemezdi yani. Yani yüklerini gösterirdim anca. O yüzden çekmedim. Gördüm ama çok uzaktan gördüm. Ama işte bunu çekebiliyorum. 33 binlik. Evet, ışığı çok parlak ya. Şöyle ben birazcık kısayım siz için. Bayağı uzun. Çok yavaş geldiğinden belli. Evet, normalde ilk vagonuna giderken öksürecektim de işte videoya işte böyle ben edit yaparken zaten arada bir sesleri açıyorum. Çok nadir de olsa. İşte sesim çıkmasın diye yaptım. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.